İnsanoğlu her gün sabahın erken saatlerinde bir amaç uğruna yola çıkıyor. Kimisi işine, kimisi okuluna gidiyor. Ama hepsinin ayrı gayesi, ayrı bir hayat felsefesi var. Bir de doğanın içinde yaşayan, ormanın felsefesini kendisine katan insanlar var. Hayatını ormanın içinden kazanan, ormana ömrünü adamış insanların sesleri şehrin gürültüsünde hiç duyulmasa da, genel medyada yer bulamasalar da onlar ormanların hem bekçileri hem hayat verenleri. Türkiye'de sayıları yarım milyona yakın orman köylüsü yaşıyor ve ülkedeki ormanların yüzde yetmişinde bu insanların emeği var. Bu insanlar hayatlarını ormanlardan kazanıyorlar. Yılın belli dönemlerinde evlerinden uzakta ormanın içindeki barakalarda ömürlerini geçiriyorlar. Sosyal şartların pek de düzgün olmadığı ülkemizde onlar da bu durumdan paylarını almışlar. Birçoğu ailesiyle birlikte asgari ücret seviyesinde bir yaşam sürmeye çalışıyor. Ama onların bu durumlarını bilen, daha önce de kendisi de bu koşullarda yaşamış ve onların hayatlarını değiştirmeye çalışan biri var. Cafer Yüksel küçüklüğünden bu yana orman köylerinin içinde yaşamış biri. Okulunu bitirip öğretmen olduktan sonra da Karadeniz'in dağ köylerinde geçimini ormandan sağlayan insanların arasında öğretmenlik yapmış. Onların sıkıntılarını paylaşmış. Gördüğü sorunlara çözüm için elini taşın altına sokmaya da o zaman karar vermiş. Cafer Yüksel Sinop'ta öğretmenlik yapmaya başladıktan sonra orman köylülerinin hayatlarını değiştirmek için kırsal alanda etkin bir kalkınma yöntemi olan kooperatifleşme modelini orman köylüleri için nasıl uygulayabileceğini araştırmaya başladı. Köylülerin hayatlarını iyileştirmek için ilk olarak Sinop'ta orman köylerinde yaşayan insanları toplayarak bir kırsal kalkınma kooperatifi kurdu. Bu kooperatifi diğer köylerde kurdukları kooperatifler izledi. Cafer Yüksel bin dokuz yüz doksan yedi yılında yaklaşık üç yüz bin orman köylüsünü bir çatı altında Orkoop'ta topladı. Cafer Yüksel önderliğindeki Orman Kooperatifler Birliği kuruluşundan bu yana orman köylülerinin daha iyi bir yaşam sürmeleri için çalışıyor. Köylülerin eğitim, barınma, ulaşım gibi sorunlarını çözmeye uğraşıyor. Ürettikleri ürünleri pazarlamalarına ve yerine yeni pazarlar bulmalarına yardımcı olup gelirlerini artırmaları için ön ayak oluyor.
Ormana veriyoruz bu malı. O şey o, bölge kooperatife veriyor. E, tabii kooperatifte üyelerine dağılıyor. Üyeleri yaptıktan sonra bunu e, odununu toplu olarak alabiliyoruz. Artı yüzde yirmi beş veriyor. yüzde onunu alıyoruz. Ha, kooperatif olmasa biz bunlardan sebeplenemiyoruz yani. Yararlanamıyoruz. Kooperatifimizin bu şeylerde çok yararı var yani bize. E, tabii ki orman işletmesi bir kişinin elli kişinin uğraşacağını bir tek kooperatifle uğraşıyor yani. Sadece o onu biliyor, kooperatifi biliyor. Üyeleri bilmiyor. Şurada mesela ormanda e, bir problem olduğu zaman, bir sıkıntı olduğu zaman direktmen başkanı tanır yani. Üyeleri tanımaz. Üyelerle muhatap olmaz yani. E, kooperatifimizin parası varsa, bir miktar parası varsa tabii ki arabamız arızalandığı zaman e, yararlanıyoruz. Efendime söyleyeyim bir hastamız falan olduğu zaman yararlanıyoruz. E, diyelim ki ben ormanda çalışıyorum. Kesim motoru alacağım. E, sıkıntım var, alamıyorum. Tabii başkana diyorum bunu, böyle böyle diyorum. E, kesim motoru harçlığını alabiliyorum. Kesim motoru alma şansımız olabiliyor. Tabii kooperatifimize para olursa yapıyoruz bunu, yararlanıyoruz. Olmadığı zaman yararlanamıyoruz tabii.
Cafer Yüksel kimsenin seslerini duymadığı orman köylülerini tek bir çatı altında topladı. Onların birçok ihtiyacının karşılanması için ve daha iyi şartlarda yaşamaları için çalıştı. Hem orman köylülerinin hayatlarında hem de ailelerinin hayatlarında kocaman bir fark yarattı.